Aleyhi ve sellem Mevla'dan üç şey istedi. İkisini verdi, birini kabul etmedi. İkisini verdi. Ümmetim toptan helak olmasın, hani kökü kazınmasın. Yok, kökten kazıma azabı yapmayacağım. Ümmetin kıyamete kadar devam edecek buyurdu. Tamam mı? Ondan sonra kıtlıkla, kuraklıkla, açlıkla imtihan olup kırılıp ölmesinler, bitmesinler. Tamam, açlık, kıtlık, kuraklıkta toptan yani bütün ümmeti kaplayacak şekilde, hepsini öldürecek şekilde böyle bir belada vermeyeceğim buyurdu. Üçüncüsü dedi, ya Rabbi, ümmetimin içinde iç savaşlar olmasın. Yani birbiriyle savaşmasın. Ah bu ümmet birbiriyle savaşmasaydı Amerika mı kalırdı, Rus mu kalırdı, o 1,5-2,5 milyon efendim Yahudi mi kalırdı, 200 milyon Arap'ın, Müslümanın ortasında birkaç buçuk milyon Yahudi bütün dünyayı kaynatıyor. Çin'in ipi de Yahudinin elinde, Rus'un ipi de Yahudinin elinde, Amerika'nın ipi de Yahudinin elinde. Niye Müslümanlar birbirini yemekle meşgul? Dedim ya Rabbi, ümmetin birbirini kırmasın. Ta Hazreti Osman'ı şehit etmekten başladı. Hazreti Osman Efendimiz'i kendi evinde Medine'de halifeyken bırak halifeliği dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona buyurmuştu ki Ya Osman innallâhe mukammisuke kamisan felâ tenzi'u. Allah sana bir gömlek giydirecek, sakın o gömleği çıkartma. Kendin çıkartma. Evini kuşattılar eşkıya sürüsü. İşte sahabe arasındaki bu savaşların sebebi de odur. Sen onu çıkartma buyurdu. O da mübarek oturdu evinde, Kur'an'ını okuyor. 80 küsür yaşında o mübarek Hazreti Osman gibi radıyallahu anh, meleklerin utandığı insanı sahabe-i kiramın varlığında Hazreti Ali'ler Medine'de, Hasan Hüseyin'leri gönderdi kapısına. Ama öbür damdan girdiler. Kapıyı bacayı beklerlerken sahabe arka damlardan girerek Hazreti Osman Efendimiz'e efendim kılıcı çektiler. O da dedi ki ben zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Buyurdu ki sakın onların dediğini yapma, akşama iftarı beraber yaparız dedi. Ben de bugün oruçluyum dedi, iftara gidiyorum dedi yani. Kur'an okurken onu şehit ettiler. O kapı bir kırıldı, daha da kapıya dikiş tutmuyor. Kıyamete kadar gidiyor bu iş. Ve gidecek. Mevla buyurdu ki Habibim, ümmetini toptan helak etmem, ümmetini toptan kıtlığa kuraklığa mahkum etmem ama ümmetinin iç savaşları benim kaza ve kaderim, hükmüm, tabi kulların sebebiyet vermesiyle, kulların iradelerini nereye kullanacaklarını ilmi ezeliği de bilmesi neticesinde tabii ki ben mecbur değilim ama irade ve kudretlerini bu yöne kullandıklarını bildiğim için Aradaki savaşlar, iç savaşlar durmayacak buyurdu. Buna tamam demiyorum. Ve böylece başlayan iç savaşlar kıyamete kadar devam ediyor. Allah Teala bizim vatanımızın içinde bir iç savaş nasip etmesin Allah Teala. İç savaştan, dış savaştan muhafaza eylesin. Kur'an ve sünnet ve ehl-i sünnet çizgisinde bu ümmeti yeniden cem eylesin ve gücü kuvveti kafirlerle mücadeleye kullanmamızı nasip eylesin.